Merhaba arkadaşlar, bugün milkshake yapmayı düşünüyorum. Çilekli muzlu. Şurada içine bal da koymayı düşünüyorum. Özel bir yerden getirdim bu malı da. Malzemelerimizi koyalım. 4 adet muz, 7 adet çilek koydum. İçine de 200 milim süt koyacağım. Balı koymadan önce blenderdan geçirelim malzemelerimizi. Karışımımız böyle oldu. Şimdi balı koyalım. Bir tatlı kaşığı aldım elime şu an. Şimdi tekrardan karıştıralım. Evet, şimdi karışım yaptığımız milkshake'imizi bardağımıza dökelim. En güzel an. Hey! Ay inanmıyorum. <laughs> Video çekeceğim hem de konuşacağım diye. Neyse içelim. Neyse arkadaşlar, tadına bakalım. Efsane. Kesinlikle ilk fırsatta denemelisiniz. Kesinlikle. Çok sağlıklı ama çok da kalorili bir içecek. Çocuklarınıza içirebilirsiniz. Renk olarak bakın böyle gözüküyor. Hazır alsanız bunları pembeye boyarlar. Hiç sağlıklı değil. Alın bunları, tam da mevsimi çilek, muz. Tam da mevsimi, alın yapın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.